Ömür biter, yol bitmez, yolların yolcusu bitmez. Uzun uzun kıvrım kıvrım, şu yollarda çile bitmez. Yolcusu var yarine giden, yolcusu var yurduna giden, yolcusu var gurbete giden, yolcusu var hiç dönmeyen, hiç dönmeyen. Oh, oh.
Merhabalar efendim. Topraktan ve Kitaptan programına hoş geldiniz. Bugün Tekirdağ'ın Uçmakdere köyündeyiz. Bana göre çok keyifli bir konudan konuşacağız. Evlilikten, aşktan, sevgiden bahsedeceğiz. Biraz tereddütlü olduğum bir konu çünkü bunu konuşmak çok kolay değil. Yani birine sorduğunda nasıl sevdin mi, sevmedin mi, aşık mısın falan ne cevap verecekler bilmiyorum ama ben de merakla bekliyorum. Görüşürüz bakalım ne anlatacaklar. Sevdin mi teyzemi?
Ya sevmez olur mu? Ben şimdi ölmesin diye bakarım.
Herkes anlatılmaz öyle şey. Aramızda kalsın onlar gene.
Ha.
Ya bir şey yapmadık ya.
Ya.
Evi olacak ve yüksek maaş olacak. İster bir gözü kör olsun, ister bir ayağı topal olsun.
Ha.
Kaçtım.
Ah, işte aradığım insan. Anlat bakayım Şaziye abla nasıl oldu o iş?
Güle güle oturun, çok güzel olmuş.
Abi adın ne?
Adım Türkan. Tamam.
Evli misin Türkan abi?
Evliyim.
Kaç senelik evlisin abi?
Ee, bin dokuz yüz elli altıda evlendim. Aynen.
elli dokuz yıl olmuş. Tam elli dokuz yıl olmuş abi.
Ah, tamam, aynen öyle.
Türkan abi çoluk çocuk var mı?
Hepsi var. Üç tane erkek var. yirmi dört yirmi beş tane torunlarım var.
yirmi dört yirmi beş yaşında torunların da var.
Var.
Kaç torun var?
Üç tane.
Üç tane de torun var diyorsun.
Var.
Peki yengemle nasıl evlendiniz be?
Yengeni ben burada bir yeni köy var burada.
Ee abi?
Yeniköy dalbu düğünlere giderdim.
Düğüne gittin.
E, gencim o zaman delikanlıyım.
Fişek gibi adam diyorsun ya.
Baktım oturmuş orada. Ağlam dedim bu kız bana yarar galiba.
O da herhalde beni beğendi galiba.
Heh.
Davullar cik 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 oynadık oralarda böyle.
Oynadınız.
Yengeni kandırdık. Allah'ın emrinde işte ben yengeni bana vermediler.
Niye abi vermediler?
Vermediler işte. Bunlar, bunlar ya onlar zengin, ben fakir.
Ya niye vermiyorlar? Senin gibi adamı bulacak hani.
Bu sefer bunu Mermer köyüne nişan ettiler yengeni.
Bir başka köye nişanladılar kızı.
Başka nişan ettiler. Yengen de ister beni. Ben de bulacak benim gibi adam. <laughs>
Yengem diyorsun ki diğer nişanı istemiyor. Seninle evlenmek istiyor.
Ha. Ondan sonra gittim dedim gece yağmur nasıl?
Ha?
Böyle böyle yağmur.
Ee?
Baktım kapıya vurdum. Çıktı böyle.
Heh.
Tuttum. Yürü. Bastı geldi.
Kaçırdın kızı yani.
Karşı. O kaçırdı beni, ben kaçırmadım yengem.
Bir dakika ben anlamadım. Şimdi sen kızı alıp gitmişsin.
Ha.
Sen mi kaçırdın, o mu kaçırdı?
O kaçırdı beni.
Allah Allah.
Ben, çık, ben kaçırsam bana ceza verirler. O kaçırdı.
Ha.
<laughs>
<laughs>
O kaçırdı. Ha.
Ya mağdur olmuşsun sen o zaman abi ya.
<laughs> O, o, mahkemeye verdikleri zaman öbür tarafı ben ne derim?
Ha? Ha.
Hakime, hakime derim ki kız karı kaçırdı, ben kaçırmadım.
Beni o kaçırdı dedin de.
Tabii o zaman <laughs>
E peki abi nasıl geçti elli dokuz sene abi?
Allah bereket versin, çok iyi geçin.
İyi geçindik diyor.
Bana o kıya, ben biraz merakım. Ben de, ha, o bana hiç kıyamaz.
Lanetim diyorsun ben. Belli olmuyor ama ha.
Ha?
Bu lanet olduğun falan pek belli olmuyor abi.
Bak biraz var, biraz var, biraz.
Biraz var mı abi? Biraz böyle az bir şey var.
Biraz var.
Ha.
Az şey var.
Ha.
Ama bana hiç kıyamaz. Ama ben de ne yaptım?
Kıyamaz diyorsun.
Bak hepinizle beraber şimdi.
Ha.
Alemin kapısına yollamadım mı? O, onun için bana kıyamaz.
Kırmadım diyorsun. Anladım. Peki bir şey soracağım sana.
Buyur.
Sevdin mi teyzemi?
Ya sevmez olur mu? Ben şimdi ölmesin diye bakarım.
O kadar sevdim diyorsun.
O, aa, bana, bana hiç kıyamaz.
O kadar sevdim diyor. Ya ben böyle heyecanlanır mıydın gördüğünde?
Ne demek be?
He?
<laughs> Tabii. Ne demek?
Önemli bir şey midir be abi? Bir insanın ömrünü sevdiği biriyle geçiriyor olması.
Baba. İyidir, iyidir, iyidir.
Düşünsene, sevmediğin biriyle evlisin elli dokuz sene geçer mi?
Sevmediği adamı, sevmediği adamın yanına gider misin?
Gitmem abi.
O kadar.
Gitmem.
Ne olursa olsun sevgi kadar dünyada en büyük şey sevgidir.
En büyük.
İnsan olsun, hayvan olsun. Bak, insan olsun, hayvan, hayvan eksin eksin dediğin zaman o hayvan gelir.
Hepsini seviyorum.
Köpeğe bile biraz ekmek verdim gelir, onu seversin böyle. Bak Allah seni bile nasip etti bana. Anladın mı? Ne güzel bir şey.
Abi ne güzel. Ya Türkan amcam ver o güzel elini öpeyim.
Ben de öpeyim seni.
Ha? <laughs> Gel o zaman gel.
Ya, güzel öperim.
Abi çok teşekkür ederim sohbet için.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Size ne güzel bir şey.
Görüşmek üzere. Eyvallah.
Sağ ol. Kendine iyi bak ha.
Sen de öyle.
Nerede buldun onu be?
Anası kaybetmiş.
Ay kaybetmiş anası sen ya. Aleykümselam.
Ablam, adın ne?
Şaziye Bayındır.
Ablacığım kaç yaşındasın?
Kaç?
Sorulmaz ama ben meraktan soruyorum öyle.
E sor.
elli var mı? kırk beş?
Ne? Ne kırk beşi ne ellisi?
Ne peki daha ne?
Altmışı geçiktim artık.
Hadi canım ne altmışı ya?
<laughs> Tabii.
Bırak Allah seversen. Var mı o kadar?
Altmışı var tabii.
Maşallah.
Göstermez.
Şaziye abla kaç yıllık evlisin?
kırk üç falan var. kırk bir, kırk iki, kırk üç var yani.
kırk üç falan, kırk bir, kırk iki, kırk üç yıllık var. Sen nasıl evlendin abla?
Ben nasıl evlendim? Ben kaçtım.
He? Ah işte aradığım insan. Anlat bakayım Şaziye abla nasıl oldu o iş? <laughs> Bir kere kime kaçtın?
Ay.
Adını duyalım.
Abdullah Bayındır'a kaçtım.
Abdullah Bayındır'a kaçtın. E peki nasıl oldu o iş abla?
Oldu. Gezmeye gelmiştim burayı.
Sen nereden geldin buraya abla?
Barbaros'ta.
Başka bir köyden geldin. E buraya gezmeye gelmiştin. Öyle gezmeye mi geldin yoksa düğün müğün bir şey mi vardı bu?
Düğün vardı.
Düğün vardı diyorsun. Geldim düğüne. Genç kızsın.
Evet.
E sonra?
Sonra oldu olanlar işte.
Yahu ne oldu? Ben oldu olanlar oldu olanlar.
<laughs> Bu. <laughs> Ne diyeyim, bakıştık ya, şey ettik oldu.
Yani ne, ne oldu şimdi? Ha? O kısmını merak ediyorum.
<laughs>
Baktın adama. Abdullah abim de sana baktı.
E, o baktı ben, o baktı ben de baktım. O bakmadan ben bakmadım.
Tamam, bir pırpır etti mi böyle? Ne oldu yani?
E, herhalde o etmiş.
E, herhalde. E sonra? Sonra?
Sonra
Sonra gelip istediler mi?
e, isteme olmadı. Çünkü ben nişanlıydım.
Oo, sen nişanlıydın ama Abdullah abimi sevdin demek ki.
Nişanlıydım. İşte evet.
Sevince de dedin ki ye, nişanı da sallarım dedin. Sen mi kaçtın?
Evet.
Kaçtın geldin. E Allah aşkına bir şey söyleyeceğim. Mutlu oldun mu bari? Ha? Nasıl gitti?
E işte. <laughs>
E işte ne ya? E işte ne?
Ay, ay mutlandın mı deyince e işte.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi ben iyi kötü biraz böyle azıcık insandan anlarım. Senin gözünün içine bakıyorum. Gözlerin hala gülüyor abla.
Sen falcı mısın? <laughs>
Ha? <laughs> İnsandan az anlarım dedim.
Sen, sen falcı mısın?
<laughs> Gözünün içi gülüyor.
<laughs> Ay.
Belli ki belli ki mutlu olmuşsun hayatında.
E oldum.
Yani olmuşsun demek ki.
Oldum, oldum.
Şimdi abla bazı ana baba, bazı insan zorluyor diğerini kimle evleneceğine, ne yapacağına, ne edeceğine.
Doğru değil.
Sevmediğine de veriyor.
Doğru değil.
Değil. Niye değil abla?
Mm-mm, doğru değil.
Niye değil abla?
E istemeyerek gittin neye huzur olmaz.
E ne var? Gidenler var yani. Bu da gitsin.
E, olan olur ama olmayan da olmaz.
Olma
Olmadığı için yani zorla evlenmek iyi bir şey değil.
zo iyi bir şey değildi. Yani içinde diyorsun bir sevgi olacak bunun.
Herhalde, herhalde.
Bir sürü zorluk yaşanacak, o olacak, bu olacak.
Sev, tabii, tabii.
Sevgi olmazsa bu iş yürüme, yürümez.
Hiçbir şey, hiçbir şey olmaz. Yürümez, yürümez.
Yürümez diyorsun. Sen kızlarınla evlendirirken konuştun mu? Bir nasihatın falan oldu mu onlara?
Bir anne olarak.
Oldu ama yani gideceğiz dedik, dedikleri için dur önüne geçmedim, önüne durmadım.
Heh. Ha. Ge- tabii. Hayır, önüne ge- durmadım. Doğru da bulmuyorum diyorsun.
Durmadım.
Yani durmamak lazım. İstiyorsa
Durmadım önüne. Madem istersin dedik. Yani biz vereceğiz mecbur.
hı hı, verece mecbur. Onunla kaçmasın dedim.
Kaçmasın benim gibi kaçmasın diye.
Ya bir kere bir şey söyleyeyim. Bir insanın birini sevmesi dünyanın en önemli şeylerinden biri bence.
En çok dünyada yani se, tabii severek oldu mu başka.
En çok. Hakikaten o sevgisiz yaşanmaz. Başka.
Derler ha.
Heh.
De, sevdin neyi samanlık seyran olur diye.
Aynen. Doğru mudur o laf? Doğru buluyor musun onu?
E, iyi geçindin neyi doğru bulunur ama iyi geçinilmedin neyi doğru bulunmaz.
Aynen. Doğru bulunma. Önce iyi geçineceksin diyorsun.
Herhalde.
Karşılıklı böyle bir sevgin olacak.
Tabii.
Saygı da önemli midir? Ne diyorsun?
E, sevgisiz saygısız yaşanmaz.
Yaşamaz. Bir de başka bir şey daha var. İyi günü var, kötü günü var.
Herhalde.
Hadi iyi günde idare etti.
Tabii tabii.
Zor günde ne yapacaksın abla?
E, zor günde işte.
Sırt sırta verdin mi, vermedin mi? Zorluk çıktığında. Kim taşıyacak seni? Adamı kim taşıyacak?
E, mecbur olursun.
Tabii.
Mecbur olursun.
Vallahi ağzına sağlık. Ne güzel anlattın ya.
Şimdi beni kameraya aldınız.
Aldık.
Ha, ne zaman çekeceğiniz, göstereceğiniz onları?
Aldık. Telefonunu alacağız, sana bir telefon edeceğiz. Diyeceğiz ki Şaziye abla aha da bu akşam sen çıkacaksın televizyonda diye. <laughs> Amcam adın nedir?
Yusuf Demiröz.
Yusuf Demiröz. Teyzeciğim senin adın ne?
Fatma Demirel.
Fatma Demiröz. Bir akrabalık var mı aranızda amca?
Yok.
Yok.
Yok. Karı koca mısınız?
Evet.
Öylesiniz. İyi. Yusuf amcam bir şey soracağım sana. Kaç yıllık evlisiniz?
bin dokuz yüz kırk dokuz senesinin Mayıs'ın yirmi altısında mı evlendik. dokuz yüz kırkta annem vefat etti doğumda. Askere gittim dokuz yüz kırk üçte Çanakkale'de,
Boğaz'daydınız.
Boğaz'da.
Hmm, hep anlatacaksın bunları.
Heh.
kırk yedide terhis olduk. dokuz yüz kırk sekizde kısmetmiş nişan olduk.
Teyzem sizin köyden mi, başka köyden mi?
Bu köyden.
Bu köyden.
Ha.
E nereden karar verdin abi? Niye teyzemle evlendiniz?
Söyleyeyim mi? Doğru, doğru söyleyeceğim şimdi.
Söyle söyle.
Hadi sen hayatına hepsini anlatma sen doğruya sen gene.
Ay, tabii ya canım şey.
Orada çıkacaksın sonra.
Heh.
Çıkayım.
Heh.
Hayır.
Kahvenin karşısında evleri.
E.
Kahveye gider, giderim.
Heh.
Bana bak. <laughs> Anlatma. Söyleme.
Dur be ya.
Duymayanlar da duyacak. Herkes anlatılmaz öyle şey. Aramızda kalsın onlar gene.
Heh.
Ya bir şey yapmadık ya.
Ya.
Yeter o kadar.
Kim istedi teyzemi peki? İstediniz mi? Kaçtı mı? Kaçtınız mı ne?
Yok, ka- kaçmadı, kaçmadı.
Ha.
Bir tanıdığımız vardı koca karı.
Ha.
O istedi, verdiler.
Verdiler diyorsun. Teyze, zorla.
Zorla.
Ne zorlası be.
Zorla tabii.
Teyze, e, amcamı, Yusuf amcamı istedin mi istemedin mi yani? Ya olur bu adam dedi.
E istemeseydim neye geleceğim? İstemeden gelinir mi?
Ha, istemeden de gelinmezdi
E
Ha sonra
diyorsun.
tabii.
istedik ya, rahmetli,
İstedi.
Dedik de geldik.
rahmetli babam da vefat etti o zaman bak.
Anladım.
Ne anne ne baba. Üç tane yetim başımda.
Hiç herkes gidebilir mi öyle kimsesiz insana?
İstedin sen öyle gittin.
İşte.
Peki bir şey söyleyeceğim teyze.
Bu,
Sevgi önemli midir bir evlilikte?
İlk evvela huzur lazım.
Önemli tabii.
Huzur lazım diyorsun.
Tabii.
Ee,
Bak üç yetimim var. Onun olduğu halde Fatma Hanım geldi bana.
hepsine baktı o zaman.
Şimdiki, şimdiki evlenenler ayrı ev ayrı ev. Var mı bakalım babacığının kuvveti ayrı ev?
Yok tabii ki.
Yok.
Yok.
Ama ona
O zaman insanlar da öyle giderlerdi bizim zamanımızda. Tabii herkes öyle kaynana kaynata yanına giderdi. Görümceler vardı.
Anladım.
sonra
Sade ben değil ki herkes giderdi.
kırk dokuz senesinin işte Mayıs ayında, Mayıs yirmi altı mı yirmi beş mi diye o zamanlar düğünü kurduk.
Heh.
Düğün bitti. Tek bir daire.
Heh.
Çingene karşı vardı burada.
Heh.
Büyük. Roman diyeyim de Çingene de kızmasın.
Heh. Heh.
Daire. Bir daireyle geldi.
Heh.
Altımıza bir keşan asılı, bir şirte, bir de yastık, bir de yorgan.
Heh. Heh.
Öyle koltukmuş, sandalyeymiş. Nerede o zaman? dört yüz, dört yüz lirada,
Kimse de yoktu ama kimse de yoktu.
Kimse de yok değil mi?
dört yüz, dört, dört yüz lirada
Yokluk günü.
Kimse de yok.
borç.
Yapma ya.
O günkü parayla.
Fakirlik.
Ya, ev oldu. İşte oğlumuz oldu, bir de kızımız oldu.
Allah bağışlasın. Ne, ne?
Onlardan birer torun.
Maşallah.
Oluyor.
Ağzınıza sağlık. Ben çok teşekkür ederim sohbetiniz için. Teyzem ver bir elini öpeyim.
Tamam sağ ol.
Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Amcam seninkini de.
Ay, ay çekmeyin beni.
Akra-, akrabamın
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk teyzem.
şeyi neydi?
Gelecek sana da sıra, dur şimdi.
Dur be.
Ömür biter, yol bitmez, yolların yolcusu bitmez. Uzun uzun kıvrım kıvrım şu yollarda çile bitmez. Yolcusu var yarine giden, yolcusu var yurduna giden.
Merhabalar amcam.
Merhaba, Veysel Seyhan.
Adın nedir? Veysel Seyhan. Benimkisi de Polat. Senin nedir abi?
Hüseyin Can.
Hüseyin Can.
Evet.
Veysel amcam, Hüseyin amcam. Kaç yaşındasın Veysel amca?
seksen ayak bastık.
Hüseyin amcam?
altmış beş.
Bayağı bir yaşam tecrübesi var sizde. Bir şey sormak istiyorum size.
Evet, tabii, tabii.
Evlisin değil mi Veysel amca?
Evet.
Kaç çocuk büyüttün?
Dört kız bir oğlan var.
Dört kız bir oğlan var.
Hepsi Tekirdağ'da.
Hepsi Tekirdağ'da.
Biz koca karıyla yazın burada kalıyoruz.
Anladım.
Kışın da onların yanına gidiyoruz.
Anladım.
Soğuk havalarda.
Onlar da evlendiler.
Tabii hepsi çok çok torun sahibi. Torunlar da evlendi.
Torunlar da evlendi.
Evet, öyle oldu.
Maşallah bayağı bir tecrübe var.
Ha, tabii, tabii.
Sen de Hüseyin amcam.
Evet, benim de iki kız bir çocuk var.
İki kız bir çocuk var diyorsun.
Evet. İkisi Tekirdağ'da, biri İstanbul'da.
Anladım.
Evet.
Hepsini büyüttünüz. Ya ben bir torunu evlendirdin.
Evet, ben, ben de bir torunu evlendirdim. Evet.
Maşallah. Abi bir şey soracağım ya. Bu Trakya'da bu evlenme mevlenme işlerinde analar babalar çok karışır mı yoksa gençler kendileri mi karar veriyorsun?
Hayır. Eğer iki genç biri birini sevdiyse ona engel olmayız.
Ha.
Eğer uysuzluk, uğursuzluk varsa oturtup karşımıza ikna ediyoruz.
Ha.
Diyoruz ki bu çocuğun içkisi, kumarı var, yaramazdır, sana gelmez. İleride sen zahmet çekersin. Eğer ikna edebilirsek getiririz. İkna edemezsek alır başını süpürür gider. He.
Ya aşık olmuş abi. Kız diyelim aşık olmuş.
Ee, ağacı oldu.
Adam uğursuz ama diyor.
O zaman da o zaman da karşı gelmeyiz. Madem sevmişsin, gitmişsin, güle güle kullu geçirin diyoruz. Öyle kırgınlık, mırgınlık, dargınlık falan olmaz.
Olmaz diyorsun. Sevgi önemli midir?
E, sevgi çok önemli. Evvelden bizim yaşlarımız öyle derdi. Yediğimiz soğan olsun, çağırdığımız civan olsun. Ama bu divan, bu dönem öyle soğanla, civandan iş bitmez.
Hı.
Her şey paraya dayanır.
Be
Altında arabası olacak, evi olacak ve yüksek maaş olacak. İster bir gözü kör olsun, ister bir ayağı topal olsun. Yeter ki şehir olsun. Anladın mı?
Ha, öyle olacak diyorsun.
Tabii.
Hüseyin abi, çocuklarla hiç konuştun mu bu konuları abi? Demedin mi ya böyle mantıklı bir evlilik yapın, evi olsun, arabası olsun, babası zengin olsun, bilmem ne olsun falan filan.
Ya yok yok.
Demedin öyle bir şey.
Herkes sevdiğine gitti.
Gitti hepsi sevdiğine diyorsun.
Tabii.
Şimdi güzel kardeşim, iyi yere temas ettin. Babanın zenginine kız verilmez.
Ya bir anlat abi, niye?
Ö- öyle genç var ki herkes dünyaya çıplak gelir. Soyacaksın, sıp, sıp, çırılçıplak atacaksın oraya, o çocuk kendini kurtarır.
Ha.
Ama baba zenginliğine verirsen, pantaysa varlıklarını da satar şeydir, gene senin kızın perişan olur. Biz burada çocuğun kişiliğine veririz. Babanın zenginliğine değil.
Ha. Değil. Tamam, bu gençler anlaştı. Biri geldi istedi. Öbür tarafta verdi. Sonra ne olur abi?
Şimdi kardeşim daha cuma günü o günden daha sonra kazanlar kaynamaya, yemekler oynamaya ve pazar akşamına kadar yirmi dört saat bu davullar durmadan gençlere çalıyor.
Soruyorum. Aha. Vay. Bütün
He.
Cuma'dan pazar akşamına kadar.
Şimdi,
pazara kadar.
Tabii.
şimdi de onları geç. Hadi bakalım salona bir askıyla e, iki da ileri bir geri bir dans. E, Gazoza, bayılana gazoz, ayılara limon. Hadi bakalım kapı dışarı. Ver beş bin lira şey parası,
Salon para.
Salon parası.
salon parası.
Hı.
Bu kadar.
Eskiden diyorsun ama be.
Eskiden nerede eski düğünler?
Eski göreneklerimiz kalmadı. Ne bayram ne düğün.
Şöyle güzel kardeşim. Toprak kocadığı gibi, insan da kocadığı gibi, düğünler de kocadığı, efendim bayramlar da kocadığı, ıdrellezler de kocadığı, hiçbir şeyin tadı tuzu yok.
Kalmadı.
Ama hepsi geç. Şimdi hayat artık her şey paraya döndü.
Hı hı.
Herkes baktı burada hayat yok. Herkes gitti. Eğer genç ararsan en, en genci bensim seksen yaşında.
Yok Hüseyin abi var.
Aa,
altmış beş dedi o.
<laughs>
Onun durum daha iyi yani.
aa,
E o da dengi bağlamış.
<laughs> Heh.
Tabii.
altmış sene, altmış sene oldu evleneli.
Maşallah. Maşallah abi. Vallahi çok teşekkür ederim sohbetiniz için.
Şöyle.
Sağ olun, var olun.
Bu oldu mu? Üç net bir sayı.
Bugün Tekirdağ'ın Uçmakdere köyündeydik. Konumuz da çok keyifli bir konuydu. Biraz evlilikten, biraz sevgiden, biraz aşktan bahsettik. Konuşulması çok kolay bir konu değil. Bunu kabul ediyorum. İşin bir mahrem tarafı var. Ama nefis hikayeler dinledim. Kim kime kaçmış, durumda neler olmuş, ne şekilde evlenmişler. Sağ olsunlar, var olsunlar bir sürü şey anlattılar. Ben gördüğüm, çok önemsediğim tek bir şeyin altını çizmek istiyorum. Efendim, bir ilişkinin sağlıklı olabilmesi için içinde saygı ve sevgi olması lazım. İçinde sevgi olmayan ilişkinin uzun vadeli sürdürülebilir olması mümkün değil. Bundan bahsettiler. Ve bir insanın birini sevebilmesi için mümkünse kendisini seçiyor olması lazım. Bakalım önümüzdeki haftalarda ben bu konuyu yine konuşmak istiyorum. Nerede neler dinleyeceğiz? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.